Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki programda size çok kısa bir şekilde R ve R'ın aslında o kadar korkulacak bir program olmadığını göstermek için basit bir regresyon analizini yapacağım. Tabi burada R'ın direkt kodlarını değil de bir nevi kolaylaştırıcı birkaç unsurunu kullanarak bunu yapacağım ki R'ın aslında ne kadar kolay olabileceğini görmenizi sağlamak istiyorum. R'ı biliyorsunuz genelde biz bu taraf buraya konsola kodlar yazarak kullanıyoruz. Ancak her zaman bu gerekli değil. S P S S birçok analizi aslında R'da da kod kullanmadan birkaç tıklamayla yapabilirsiniz. Bu arada ben RStudio kullanıyorum. Yani R'ın kullanımı çok daha kolaylaştırıcı bir yardımcı faktördür bu. RStudio siz de indirebilirsiniz zaten. Google'a yazdığınızda direkt nasıl indireceğinizi görebilirsiniz. İlk önce ilgili paketi yüklüyorum. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Install, install package diyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ben tab tuşuna basarak bir kısa yol kullanmış oldum. Install package deyip ilgili e, paketin adını yazıyorsunuz. Şimdi bu paketimizin adı R C M D R. Enter'a basıyorsunuz ve bu paketi şimdi hızlı bir şekilde internetten yükleyecek. Gördüğünüz gibi şu anda paketimiz yüklendi. Daha sonra yapmanız gereken şey bu paketin programın içerisinde aktif hale getirilmesi. Yani tekrar library diyorum, R C M D R yazıyorum, Enter'a basıyorum ve kendisi ilgili paketin yüklemesini programa yapıyor. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde bize bir yeni pencere açtı. İşte bu pencerede R C M D R bu, e, yani R Commander e, bir S P S S gibi kullanma şansınız aslında fazlasıyla var. Şimdi ilk önce data yükleyeceğim. İlgili datayı nasıl yüklüyorum? Import data diyorum ve from S A S, pardon, S P S S dataset diyorum yani. S P S S'deki bir data dosyasını al buraya yükle diyorum. Tıkladığınızda ilk önce ad belirtmemizi istiyor. Adı ne olsun? Adı deneme iki olsun. OK diyorsunuz ve size ilgili dosyayı seçmenizi istiyor. Benim ilgili dosyam bu. Futbol bildiri analizi iki. Tıkladım ve şu anda bu dosyayı yükledi. E ne yapacağım mesela? Ben basit bir regresyon analizi yapmak istiyorum. Yapacağınız şey şu. Fit modele geliyorum. Lineer regresyon diyorum. Ee, bir tarafa bağımlı, bir tarafa bağımsız değişkenimi seçeceğim. Bağımsız değişkenim bu olsun. Bağımlı değişkenim de yirmi sekiz bu olsun mesela. Burada işte yani S P S S'te bildiğiniz gibi dependent, independent variable'lar seçiyorduk. Aynısı. OK'ye basıyorsunuz ve sizin arkada burada konsolda sonuçlarınız ortaya çıkıyor. Sonuçları çok rahatlıkla görebilirsiniz. Ne diyor? Y yirmi dört ile Y yirmi sekiz arasında ben bir lineer regresyon modeli uyguladım diyor. Datanın adı deneme iki. Yani dosyamızın adı. Burada minimum, maksimum, kuadral değerleri, medyan değerleri var.
Ve burada bizim ilgili e, anlamlılık değerimiz ve arasındaki korelasyon değerimiz. Yani regresyon katsayısı daha doğrusu değerimiz var. Bu regresyon katsayımız. Bu da e, hata terimimiz ve T value'umuz. Bu anlamlı mı? Gördüğünüz gibi aslında buradaki E'ler sizin gözünüzü korkutmasın. E, ama direkt şuraya bakabilirsiniz. üç tane yıldız var. üç tane yıldız neymiş? sıfır nokta sıfır birden bile küçük bir anlamlılık değeri yani. Bu ikisi arasındaki ilişki anlamlı bir ilişki. Dolayısıyla biz Y yirmi yedi ile Y yirmi sekizi açıklamasını, pardon Y yirmi dört ile Y yirmi sekizin açıklamasını yapabiliyoruz. E, burada diğer değerlerimiz var. E, bu bizim R kare değerimiz. Gördüğünüz gibi. F istatistiği değerimiz, serbestlik derecemiz ve anlamlılık derecemiz. Gördüğünüz gibi R'da da aslında birçok işlemi e, çok kolaylıkla tıklamak suretiyle yapabiliyorsunuz. E, benim tavsiyem her zaman için S P S S, Amos gibi programlar yerine R'ın kullanılması. Çünkü R çok daha fazla size özgürlük veren, bedava olan, ki aslında bedava olması çok önemli değil biliyorum. Artık hepimiz crack'leri kullanıyoruz neredeyse. Ancak birçok analizde çok rahatlıkla ulaş yapabileceğiniz bir aracı program. Eğer bu işlerle uzun süre ilgilenmek istiyorsanız kesinlikle R öğrenmenizi size tavsiye ediyorum. Gözünüzü çok korkutmasın. Dediğim gibi bu şekilde başlayabilirsiniz. Daha sonra kodlara giriş yapabilirsiniz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Bayağı soru soruyormuş ya.